TEKİROVA'DA su kesintilerinin yaşandığı bölgelerde Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT ekipleri vatandaşların mağduriyetini gidermek ve kesintisiz içme suyu sağlamak amacıyla su şebekelerini yeniliyor. Böylece hem su iletim kapasitesinin arttırılması hem de su kayıplarının önüne geçilmesi hedefleniyor.
İlçemizde ekonomik ömrünü tamamlamış e, hatlar değiştiriliyor.
Geçirgen zemin yapısı sebebiyle arıza tespitlerinde hem güçlükler yaşıyorduk hem zaman kaybı yaşıyorduk. Tekirova mahallemizin sekiz adet sokağında yaklaşık bin iki yüz metrelik içme suyu hattı yenileyerek bu sorunları ortadan kaldırmayı planlıyoruz.
Yazın çok fazla su kesintisi oluyordu. İşte hem biz hem burada suyu kullanan bazı esnaf arkadaşlar mağdur oluyorduk. Şimdi boruları yenilediler. Bu mağduriyetimizi giderler.
Mesela eskiyen boruların değiştirilmesinden memnunuz. Yani yeni bir şeyin yapılması, düşünülmesi bizim için memnun edici.
Gerçekten ilçemiz adına çok verimli bir çalışma oldu. Ben başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.